Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Nasibimizde varmış, geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ben farklı bir şey için geldim. Ama e, yukarıya çıktık ve çayı içtik. Çay nasibimizde varmış. İşte insanoğlunun hayatının vazgeçilmezi, kültürümüzde de var olan nasip, kader, kısmet diyoruz ya.
Dayı, benim e, bir sorum soracak.
Evet.
Allah geçmişi, geleceği ve şu anı e, bilen bir varlık, öyle değil mi?
Tabii buyurun. Evet.
E, biz sanıyoruz ki dünyada e, geleceğimizi kendimiz tayin ediyoruz sanıyoruz, kendimiz seçiyoruz sanıyoruz.
Hı hı.
Ama Allah da diyor ki e, ben sizin ne yapacağınızı, ne yaptığınızı ve şu anda ne yapıyor olduğunuzu biliyorum diyor.
Hı hı.
O zaman e, bizi, biz günah da işleyen bir varlığız. Günahlarımızdan e, Allah da bir nevi sorumlu olmuyor mu?
Hı hı.
Çünkü geleceği de biliyor, benim cennete gideceğimi de biliyor, cehenneme gideceğimi de biliyor. Bu bana çok mantıksız geliyor.
Evet.
Ben gerçekten burada ben tıkanıp kalıyorum.
Evet. Çok güzel. Evet.
Allah benim cennete ya da cehenneme gideceğimi biliyor.
Hı hı.
O zaman benim günahkar olacağımı da biliyordu.
Hı hı. Niye yarattı? Bize azap olsun diye mi?
Niye yarattı? O zaman beni niye sınava sokuyor?
Evet. Niye sınava sokuyor? Allah hani merhametliydi, yoksa Allah çok mu gaddar? Bile bile bizi cehenneme mi götürüyor?
Çünkü
Gibi sorular doğru.
çünkü Allah'ın tüm yarattığı kullarının hepsinin de cennete gideceği ne malum?
Evet. Çok güzel, çok doğru. Aslında bu e, tarih boyunca sorulan bir soru diyelim. İyilik ve kötülük kavramı felsefik olarak da yani Babillerde tanı tartışılmış, Mısır toplumunda ta- tartışılmış, Romalılarda tartışılmış, Yunan medeniyetinde tartışılmış, ondan sonra İslam medeniyetinde tartışılmış. İşte İslam medeniyetini ele alacak olursak bu kelamın konusu oluyor. Ee, kelam ne demek? Kelam yani inanç ve itikatlarla ilgili bilgilerin tartışıldığı, görüşüldüğü, ondan sonra soruların cevaplandığı bir alan oluyor. Bunu kelamcılar da tartışmış. Ben çok böyle uzatmamak için arada sorunuz olursa sorun. Bu tarih boyunca dedik tartışılmış, hep sorula gelinmiş, merak edilmiş ama günümüzde çok daha fazla soruluyor. Çünkü günümüz gençliği teknolojinin verdiği imkanlarla da, sosyal medyaların gücüyle de daha çok sorguluyor, bilgiye daha çabuk, daha hızlı erişiyor.
Evet.
Bu nedenle her duyduğuna, gördüğüne artık direktmen inanmıyor. Sorguluyor, aklını kullanıyor ve daha doğrusunu öğrenmeye çalışıyor. E bu nedenle Türkiye'de bazı kaygılar da var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da hatta Bir arama, bir ara gündeme getirdiği deizm Türkiye'de çok yaygınlaşıyor, ateizm yaygınlaşıyor değil mi?
Ha evet. Evet.
Bu kaygıların nedeni ve kökeni de araştırılmaya çalışılıyor. Özellikle deistler bu soru üzerinde de çok duruyor, ateistler de çok duruyor. Konuya geçelim mi acaba?
Tabii. Tabii.
Evet, şimdi o zaman kader nedir, takdir nedir, irade nedir, kaza nedir? İşte bize küçük yaştan beri öğretilen bir şey var. İşte kazaya ve kadere iman ettim. İmanın şartlarından birisi. Buna inanmazsan e, imanın tam olarak yerine gelmez. İmanın şartlarından birisidir.
Evet.
İslam literatüründe veyahut da kelam literatüründe e, imanın şartlarından birisi de kaza ve kadere inanmak. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala diye devam eder. Ne demek bu? Hayrın da şerrin de Allah'tan geldiğine iman ettim. Öyleyse benim suçum ne dediğin gibi hayır da şer de Allah'tan geliyorsa.
Evet.
Aslında biz bu kavramı, bu e, maddeyi diyelim, öğretilen bu maddeyi Kur'an bütünlüğü içerisinde, Allah'ın isim ve sıfatları çerçevesinde ve bize bahşettiği hayat çerçevesinde ele alıp bütüncül bir şekilde yaklaşmadığımız için bu soru işaretleri ve bu tedirginliğe giriyoruz.
Bütüncül.
Bütüncül yaklaşmıyoruz ya parçacı yaklaşıyoruz.
Peki bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Kaza ne demek?
Hemen onu söyleyelim. Özellikle şuradan başlayalım. Kaza, kader. Ama kaderden başlarsak kaza daha iyi anlaşılır.
Peki.
Kader nedir? Kader takdir et, etmek, ölçmek, biçmek, bir şeyin temel özelliklerini bilmek ama o bilgiyle o varlığa o temel özellikleri yükleyip varlığını ve canlılığını yaşamasını sağlamak.
Aa.
Anla, temel yasa. Yani bugün evrende olan temel yasa.